Evet, Sinan'ın sürpriz yumurtaları geldi. İçinden yapboz çıkıyormuş.
Evet.
Biz önce bir tanesine baktık.
Evet.
Sinan biraz merakından açtı.
Evet.
İçinden Süpermen bir yapboz çıktı.
Evet çıktı.
Şimdi bir tane daha açıyoruz. Evet Sinan, aç onu oğlum.
Tamam açayım.
Evet. Sinan, onun rengi ne renk?
Yeşil.
Evet. Sinan bu arada yavaş yavaş renkleri de öğreniyor. Şimdi Sinan'ın bir de Rafadan Tayfa bir tahtadan böyle bir iki üçlü böyle bir yapbozu da var. Sinan onu da çözecek. Bakalım yeşil sürpriz yumurtamızdan ne çıkacak? Evet Sinan.
Ya bunlar da yapıp çıktı.
Ne çıktı?
Yapıp.
Ondan da yapboz çıktı. Başka?
Ha bunlar çıktı.
Oo, ondan da şeker çıkmış.
Ay renkli.
Evet, rengarenk.
Bu da
Şimdi Sinan babasıyla öbür yapbozu da tamamlayacak. Sinan hadi bakalım yapbozumuzu yapalım.
bunu da katalım. Bak bunları buraya katalım.
Sinan'ın iki tane şekeri oldu değil mi Sinan?
Evet.
Sinan kardeşlerine de verecek misin onları?
Hayır onlar yemeği bilmiyor. Berat'ın dişi yok ama vereceğim.
Ahmet'e vereceğim. Ama Berat'ın da dişleri var.
Berat'ın dişi yok. Bir tane dişi var.
Hayır, Berat'ın 4 tane dişi var. Evet, Sinan'ın bu arada ikiz kardeşleri var. Biri Berat, biri Ahmet. Değil mi Sinan?
Evet.
Sinan yapbozu yapıyor bu arada. Yapabiliyor musun?
Evet.
Evet.
Baba çıkır oldum.
Baba onu yaparken öbür sürpriz yumurtayı da açmak ister misin?
Hayır açmak yok. Önce bunları bitireceğiz.
Neden ama? Onu da açalım. Onun içinde de ne var bakalım.
Hadi bakalım baba. Bakalım.
Onun rengi ne Sinan?
Pembe. Ne?
Hayır. Bir daha söyle.
Sen söyle ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ama sen şu rengini çok biliyordun.
Senin en sevdiğin renk.
Sen çok seviyordun o rengi.
Mavi.
Evet. Sinan'ın en sevdiği renk mavi. Neden mavi Sinan?
Çok çok güzel.
Çok güzel. Açabilecek misin?
Evet açabilirim. Zaten benim gücüm var.
Senin gücün var. Evet, Sinan büyümüş bu arada.
Sonra bir türlü açamadım ya. Şunun tapası biraz...
Babana ver, baban açsın. Baban yardımcı olsun.
Baba aç.
Babası ona yardımcı olacak.
Altından mı açılıyor acaba? Evet altından açılıyormuş.
Bak burada bir yerde açma yeri vardı. Dur bak. Evet buradan açabilirsin.
Evet, açabilecekler.
Bakalım onun içinden ne çıkacak?
Bir tane şeker çıkacak. Aa, bir tane daha şeker.
Onun içinden de mi yapboz çıktı?
Evet ya, bir tane çıktı. Çıkmamış.
Yapboz çıkmadı mı?
Yok. Aa, baba! Baba!
Aa, bunda resim çıktı.
Ha, Batman var bunda.
Yapboz yok. Batman'in figürü olan bir kağıttan bir resim.
Evet, böyle göster.
Evet, bu var.
Bakayım Sinan, yakınlaştır oğlum. Evet, Batman'in resmi var.
Alın ben şuraya geldim. Bak.
Evet.
Böyle şuradan dursun anne, dur. Bunları buraya getirelim.
Onları da yapacak mısın Sinan?
Dur anne, şunu götürelim böyle. Bakın benim neyim var. Böyle.
Neyin varmış?
Tara.
Sinan'ın Batman'i varmış.
Dur şuraya bağlayalım şunu. Ha, bak.
Sinan'ın 3 tane şekeri oldu. Sinan kardeşlerine de paylaşacak. Sinan paylaşmayı seviyor değil mi Sinan?
Evet. Bakın benim böyle Batman'im var.
Evet.
Zaten bu Batman her şeyi yıkanıyor, hapse atıyor. Yani baba ben de yapayım ya. Baba dur.
Evet, gel yavrum.
Bunu ne yapıyoruz? Buraya mı katıyorum?
Evet, oraya takılıyor.
Ay şey buna benziyor ama bunu katıyoruz. Ay.
Evet. Sen yapıştırabiliyor musun?
Yapıştırdım ama bunu önüne biraz kesmişler.
Evet. Sinan evde kal. Sinan bu aralar dışarı çıkamıyor.
Ama dur baba.
Çünkü evde kalmak için nedenlerimiz var. Dışarıda virüs var. Bu yüzden mutlaka bu çağrılarımıza uyalım.
Önce polis var.
Herkes evde kalsın.
Polis var.
Hayat eve sığar denildiği gibi Sinan da evden çıkmıyor değil mi Sinan?
Evet, polis var çünkü.
Polisler kızıyor, polis amcalar bırakmıyor biz dışarı çıkalım değil mi?
Evet ama bilemiyorlar nereye gidelim.
Nereye gitmek istiyorsun?
Aa baba ben tabası. Ama süper süper.
Oo Sinan.
Evet. Tamam.
Onu oraya gidelim.
Evet, Sinan babasıyla yapbozunu yapıyor.
Evet.
Sinan, yapboz yapmayı seviyor musun?
Diye. Evet.
Evde kalmak güzel mi?
Evet.
Sevdin mi evde kalmayı?
Evet. Ama bunları nereye yapacağız?
Bu da böyle resimleri.
İşte benim böyle şeylerim var. Hepsini yaptım. Şimdi şekerleri açalım.
Evet, bu yapbozumuz da bitti. Çocuklar bakın. Hep Batman. Sinan Batman, Spiderman, bir de Örümcek Adam'ı çok seviyor.
Açalım. Ya.
Şansına da bugün bütün oyuncaklarında Spiderman, Batman ve Örümcek Adam çıktı. Şimdi Sinan Rafadan Tayfa olan yapbozu yapacak tahtalı. Şu an bu figürde 4 figür bulunmakta ama Sinan şu an bize 4 figürden birini yapacak. Hadi bakalım Sinan, yapalım. Nasıl yapılıyor?
Ben yapamam çünkü zor. Ben yapamam.
Yaparsın. Nasıl zor oğlum? Yapa yapa öğreneceksin. Hadi baba sana yardımcı olsun.
Ben yapamıyorum ya. Bu yapakta tapanın tabasını yukarı koyuyorum.
Evet. Sinan babasıyla birlikte yapbozu yapmaya başlıyor. Evet.
Benim bir şey yapısı var.
Yapboz yapmayı seviyor çünkü Sinan, değil mi Sinan?
Evet, bakın benim şekerlerim de var. Renkli renkli.
Renkli renkli.
Bakın.
Arkadaşlarınla paylaşmak ister misin Sinan?
Evet.
Arkadaşlarına Sinan şeker verecek. Burada onun arkadaşları var. Onlara verecek Sinan, değil mi Sinan?
Ama mama sen de var. Sen gereken bu ya. Bu benim ama.
Evet, öbürü kimin?
Bu da mamura. Bu da Mehmet'e şeyler yok.
Seher'e yok. Neden?
Çünkü şeyde. He baba. Bu benden katılıyor.
Rafadan Tayfa figürümüzü de yaptık.
Evet.
Evet çocuklar, bir daha ne diyoruz? Hayat eve sığar. Herkes evde kalsın. Bu virüsü yenene kadar sonra büyüklerimizle buluşacağız. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Görüşürüz.